Merhaba sevgili balıklar. Evet, yükselen burcu, ay burcu ve kendi balık olanlar. 6 Şubat 12 Şubat arası bu bir hafta bakalım balıklar ne yapacak? Gökyüzünden nasıl bir uçuşlar gelecek? Evet, gezegenlerimiz yıldızlara açılan, astrolojiye açılan kapıdan içeriye girecek ve bir kısmetleriyle balığı şenlendirecekler. Evet balıklar, siz bu ara çok iyisiniz zaten. Sizi kimse tutamıyor. Venüs'le Neptün'ün böyle güzel bir kucaklaması içindesiniz. Pamuklar gibi sarıyor onlar sizi. Venüs biliyorsunuz aşk ve güzellik gezegenidir. Zaten çok güzelsiniz. Güzelliğinize güzellik geliyor. Aynı zamanda Neptün'ün de o güzel bitmeyen hayalleri. Neptün Venüs'ün üstün halidir. Venüs'le birlikte balıkta olmasından dolayı balığı 2 kat, 3 kat, 5 kat daha parlatıyor. Fakat hayallerini de genişletiyor. Aşk hayalleri o pembe bulutlar arasında dolaşıyor sevgili balıklar. Bazen bu aşk olaylarını abartıyorlar. Çünkü Neptün yanılgılar, aldatmalar, aldanmacalar. Venüs de zaten aşk üzerine büyütünce ne oluyor balıklar? Şöyle düşünüyor. Karşısındaki çıkan insanları çok sevdiğini zannediyorlar. Veya karşı tarafın tarafından çok sevildiğini zannediyorlar. Bu da onları böyle biraz yumuşak ve böyle birazcık da sanal mutluluk dünyasında götürebilir. Ama balıklar bu konuya çok dikkat edin. Aldanma ve aldatılma konusu gündemde olabilir. Ama siz çok akıllı insanlarsınız ama sezgilerinize kendinizi bıraktığınız zaman bazen yanılgılar yaşayabiliyorsunuz. Ve bu arada 7. eviniz Başak, aşkla, duygusallıkla, evlilikle, ortaklıklarla ilgili konular. Peki oradaki Merkür nerede? Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu'nda ne yapıyor? Evet, cumartesiye kadar çok dikkatli olun. Çünkü orada sizin sosyal ilişkilerinizi sizi daha mantıklı profile sürükleyecek, sizi daha güçlendirecek insanlarla bir araya getirmek istiyor. Bunda da çok haklı sevgili balıklar, çevre ilişkileriniz. Bu arada tabii ki 12. evinizde Kova var, Güneş var. Çok güçlüsünüz. Bazı konulara daha sert bakabiliyorsunuz. Cumartesiden sonra Merkür'ün de Güneş'le birlikte 12. evinizde ilerlemesiyle birlikte kendi içinizden devamlı plan yapıp konuşacaksınız. Biliyorsunuz hemen pazar günü, geçtiğimiz pazar Dolunay sizin özellikle sağlık ve çalışma evinizde doğmuştu. Birlikte iş yaptığınız insanlarla zaman zaman kopukluklar ve bitişler de yaşayabildiniz. Bazıları sağlık sorunlarından dolayı işten veya günlük yaşantınızdan koptular. Ama siz de bu ara çok dikkat etmeniz gereken ayaklarınız, iskelet sisteminiz, dişleriniz, kemikle ilgili sorunlarınız, kalple ilgili problemleriniz. Balıklar aslında kalple ilgili çok problemler yaşamazlar ama Neptün ve Venüs bir araya geldiği zaman çok fazla yemeye başlarlar. Enerjilerini böyle yemekle, yani mutluluk yemekleri icat ederler. Bu da onları tabii ki zaman içinde yorabilir ve kendilerini zorlayabilir. O yüzden sevgili balıklar, özellikle dikkat etmeniz gereken en önemli konu bu hafta sağlığınızla ilgili konular. Tabii ki parasal konularda çok iyisiniz, çok çalışıyorsunuz, çalıştığınız konulardan artılara dönüyorsunuz, hiç denemediğiniz işleri yapmak istiyorsunuz. Ama bunu dengeleyerek gelen paraları harcarsanız çok daha iyi olacak. Bu arada evet, Boğa size fırsatlar verecek, toprak enerjisiyle ilgili güzel fırsatlar yaratacak, koşturacak, aniden gelen yolculuklar, hatta ev almak, ev değiştirmek istiyorsanız böyle emlak fırsatları çıkıyorsa yollara gideceksiniz, o gittiğiniz yeri görmek isteyeceksiniz, çalışacaksınız. Yani sevgili balıkların bu hafta yoğun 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 bir temposu var. Ve tabii ki pazartesiye bakmamız lazım. Bu arada İkizler Burcu'ndaki balıklar sevgili aile evlerinde olduğu için aile içindeki o çatışmalara da lütfen dikkat edin. Pazartesi özellikle dikkat etmeniz gereken günlük hayat temponuzu dengede tutun, çok sinirlenmeyin. Salı, çarşamba, perşembe özellikle duygusal ilişkiler, ikili ilişkiler ve iş ilişkilerinde çatışmalar olabilir. Kolay kolay karşınızdaki kimseye inanmayabilirsiniz. Çünkü Ay ve Mars karesi var. Perşembe, Cuma ve Cumartesi günü birazcık daha böyle içinize kapanıp duyduğunuz konuları, hissettiğiniz konuları kendi içinizde dengelemek isteyebilirsiniz. Öyle özellikle gizli yaratıcılığınız ortaya çıkabilir. Ama pazar günü hisler, tutkular, hani ben biliyorum, ben hissediyorum, aradığım beni, düşündüğüm arayacak moduna girebilirsiniz. Ve tabii ki arayacaklar diyoruz ve sevgili balıklar, hadi bakalım haftaya görüşmek üzere. Dolunay'ın güzel etkilerini kendi üzerinizde hissetmeye devam edin. Sizi seviyorum.